Bu yemeğin ismi ne Cengiz abi?
Saç kavurma.
Oo. Evet, tavanın son hali. Cengiz abi.
Yanıyor işte, değil mi? Yanıyor.
Cengiz abi sendeyiz.
Oo. Hakkı Urfa isotu. Acı olsun böyle, acı olsun.
Yeter yeter.
Malzemeler Urfa'dan mı geldi Cengiz abi?
Evet. Buranın malzemesi buranın sizin insanları gibidir. Oo.
Evet, tavamızın son görüntüsü.
Peçete var mı?
Ama parmaklarınızı yemezseniz iyi olur bugün.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Patat biraz burada.
Biberi yanıyor.